Selam arkadaşlar, MEB'in yayımladığı 600'den fazla Türkçe sorusu arasından seçtiğimiz Altın Sorular Türkçe serisinin 3. sorusuyla karşınızdayız. Hemen sorumuza vakit kaybetmeden başlayalım. Sorumuz Nisan ayında yayımlanmış ilk örnek sorulardan ikinci soru olarak karşımızda. Hemen bakalım ne istemiş? Numaralanmış metinlerden hangileri? Zor zamanlar güçlü insanları, güçlü insanlar iyi zamanları, iyi zamanlar zayıf insanları, zayıf insanlar da zor zamanları ortaya çıkarır cümlesinde belirtilen düşüncelerden dikkat, birden fazla düşünce var gördüğünüz gibi, herhangi biriyle ilişkilendirilemez. Burada dikkat edeceğiniz bir cümle halinde bulunan ama birden fazla düşüncenin içinde barındığı bir metin var karşımızda. Aynı zamanda yukarıda verilen metinlerle bunlar arasındaki ilişkiyi kurmamız açısından 2-3 aşamalı olarak düşünebileceğimiz bir soru. Hemen bakalım bu metinde hangi düşünceler var, hatta bu cümlede hangi düşünceler var görelim. Zor zamanlar güçlü insanları ortaya çıkarır. Dikkat ederseniz yüklemimiz ortak. Böyle okuyacağız bu soruyu. Diğeri neymiş? Güçlü insanlar iyi zamanları ortaya çıkarır. İyi zamanlar zayıf insanları ortaya çıkarır. Zayıf insanlar da zor zamanları ortaya çıkarır. Ne anlıyoruz? Zor zamanlar güçlü insanları ortaya çıkaracak. Yani bu sıkıntılardan güçlü insanlar kurtulabilecek ya da ön plana çıkacak. Güçlü insanlar aynı zamanda iyi zamanların oluşması için demek ki öncü olacaklar. İyi zamanlarda tembel insanlar olarak düşünebiliriz. O hiçbir sıkıntıyı yaşamamış insanlardan zayıf insanlar ortaya çıkacak. Bu zayıf insanlar da ileriye dönük zor zamanları ortaya çıkaracak olarak değerlendirilebilir. Metinlerle bunu eşleştirelim. Aydınlanma döneminde Avrupa'da insan düşünen bir varlık olarak şartlarını ve çağını ileriye taşımak zorundadır fikri hakimdir. Bir tespit var, herhangi bir düşünceyle ilişkilendirilemedi buraya kadar. Bu nedenle insanoğlu evrenin sırlarını çözmeye çalışarak ve çağın en büyük korkusu olan başarısızlığın üstüne giderek yeni rotalar çizmek mecburiyetindedir. Yine bir tespit var, dikkat. Zorunluluklardan bahsedilmiş buraya kadar. Çağın bir parçası olmak isteyen bilim insanları tarihten ders almak zorundadır. Dikkat ederseniz aşağıdaki hiçbir çıkarıma uymuyor buradaki metin. Dolayısıyla bu ilişkilendirilemez diyebiliriz. Birincisini bulduk. Birin olmadığını ne yaparız? Eleriz hemen. Baktığınız zaman iki tane şıkkı elemiş oluyoruz. Karşımızda iki seçenek kalıyor. Hemen bakıyoruz ikinci metne. Türkiye'nin kaderini belirleyen, ülkemizi işgal kuvvetlerinin elinden kurtararak bağımsız bir devlet kurmamızı sağlayan Kurtuluş Savaşı zor zamanlar gördüğünüz gibi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde önder çıkarmış gördüğünüz gibi birçok kahramanın fedakarlığı sayesinde birçok kahraman ortaya çıkarmış, zor zamanlar güçlü insanları ortaya çıkarmış. Bununla ilişkilendirebilir miyiz? Evet, ilişkilendirebiliriz. Buraya kadar okuduğumuzdan anladığımız kadarıyla.
Devam edelim, netleştirelim. Kadın, erkek, genç, yaşlı demeden herkesin bir olduğu mücadele, başta Atatürk olmak üzere kahramanlıkları ile göğsümüzü kabartan karakterlerin zaferidir. Gördüğünüz gibi bir zafer de ortaya çıkmış. Yani aslında yukarıda vermişti, bağımsızlık da ortaya çıkmıştı. Bu güçlü insanlar da iyi zamanların, yani bağımsız bir devletin olduğu zamanların ortaya çıkmasını da sağlamış. Yani hem birinci aşamasıyla hem ikinci aşamasıyla bunu ilişkilendirebiliriz, netleştirdik. Üçüncüsüne bakalım. 15. yüzyılda Avrupa'da birçok sanatçı ve bilim adamı tarafından başlatılan Rönesans. Dikkat! Güçlü insanlar yenilik başlatmışlar gördüğünüz gibi. Avrupa'nın aydınlanma yaşadığı bir dönemdir. Avrupa'ya öğrenim görmeye gelen kişiler ve Avrupa'dan ticaret yapmak için farklı ülkelere giden tüccarlar bu aydınlanma akımının yayılmasının en temel nedenleri olarak düşünülebilir. Sadece bir tanesiyle bile düşünebilirsek, yani birinci verilen kısımda ne demiş? Güçlü insanlar iyi zamanların ortaya çıkmasına gördüğünüz gibi hem direkt hem de indirekt, yani dolaylı olarak da doğrudan ve dolaylı olarak ne yapmış? Sebep olmuşlar. Dolayısıyla hem birinci aşamayla hem de ikinci aşamayla aslında ilişkilendirebiliriz ki yenilenme için, aydınlanma için bir önceki karanlık dönem olması lazım. O zamanlar güçlü insanları ortaya çıkarmış olarak da değerlendirebiliriz. Yani ilişkilendirilebilir. İlişkilendirilemeyen tek bir seçenek var karşımızda. O da 1 olacak. Gördüğünüz gibi C'yi de eledik. Cevabımız Adana olacak. İşaretleyip diğer sorulara geçebiliriz. Bu sorumuzu bu şekilde bitirdik. Diğer sorularda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Küçük bir hatırlatma. Kanalımıza destek olmak için abone değilsek abone olmayı unutmayalım.